Arkadaşlar merhaba, e, Diziland YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Evet, e, kanalımızda bildiğiniz üzere e, gündemdeki e, çok izlenen reytingli bol dizilerden haberler yapıyoruz. E, bu dizilerin arasında tabii Kızılcık Şerbeti de var. E, biraz Kızılcık Şerbeti'nden bahsedeceğim sizlere. Bu arada kanalımız çok yeni. E, sizlerden ricamdır kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve izlediğiniz bu videoya birkaç satır yorum, bir de beğeni yaparsanız çok memnun olurum. Teşekkür ediyorum şimdiden. Evet, e, Kızılcık Şerbeti bildiğiniz üzere e, sezon finali tadında bir bölümle geçen hafta oynamıştı. Bu hafta yılbaşı tatilinden dolayı yok. E, diziyle alakalı birçok sorular var ortada. Kim öldü? İşte o dört ölü kim diye. E, yüzde doksan şekilde e, Görkem babası, e, Kıvılcım'ın yardımcısı e, orada olan e, Zülfikar deniliyor. E, Nilay'ın annesi deniliyor. Bir takım spekülasyonlar var. E, diziye yeni oyuncular katılacak. E, bunun duyumunu verebilirim. E, dizide bir takım e, tuhaf aşk hikayeleri işlenmeye devam edecek. En son Metehan'ın e, o e, şeyin Halime'nin evindeki kızla bir yakınlaşması, ancak kızın inanılmaz şekilde belalı olduğu çevresi tarafından Metehan'ı ve e, dolayısıyla Ömer'e zor günler bekliyor. Ömer Kıvılcım yakınlaşması devam edecek. Ee, Kıvılcım her ne kadar arkadaşız dese de aslında içi dili farklı, e, kalbi başka, e, dili başka söylüyor. Ee, Doğayı bekleyen aslında bir Fatih tehlikesi var. Fatih e, uslanmaz, uslanmayacak da zaten. Yine ilk fırsatta Doğayı aldatacak, e, Doğan'ın sırtından vuracak. Doğa e, Kıvılcım'ı da pek ciddiye alamıyor. Kıvılcım denenmiş denenmez diyor ama Ömer'le üçüncü birlikteliği. O da çok ciddiye alınacak bir durumda değil. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.